Merhabalar değerli arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Sizlerle bilmiş olduğum, araştırmış olduğum, öğrenmiş olduğum bilgileri paylaşmaya çalışacağım buradan. Evet. 120 çarpı 40 çarpı 60 ebatlarında bir akvaryum tankımız var. Duboisi Masva balıklarım var. 2 erkek, 5 dişi olmak üzere. Evet, burada birkaç tane ciklet balığı da gözükmekte. Tabi videoyu izleyen arkadaşlar Duboisi Masvaların yanında ciklet balıkların ne işi var diyebilir. Bu da benim acemiliğimden kaynaklanıyor. Yeni hobiye başlamış biri olarak ciklet balıklarıyla başladım. Sonra bu balıklar hoşuma gitmedi açıkçası. Zaten yavru olarak değil de yani 1-2 santimlik boylarda aldım bunları. Yaklaşık bir ay önce almıştım. Ama pek şey yapamadım, ısınamadım balıklara, ciklet balıklarına. Gerçi bu Duboisi Masvalar da ciklet balıkların bir türü olduğu söyleniyor. Bazı akvaristler o şekilde bilgi veriyor. Ben de birkaç gün önce işte bu Duboisi Masvaları aldım. Evet, burada gördüğünüz üzere erkek çiftleşmek istiyor ama pas veren yok erkeğe. Evet, dün 2 adet yem kullanmıştık. 2 çeşit yem yani. Birincisi tablet yem vardı. Şöyle size göstereyim. Evet, şu tablet yemlerden kullanmıştım. Balıklar bayağı seviyor. Duboisi Masvalar. Yani bayağı iştahla yiyorlar. Ayrıca Forte Pool dediğimiz bu yemden de dün balıklara vermiştim. Tabi bunlar yeni aldığım yemler. Balıklar da yeni yeni vermeye çalışıyorum. Yemler gayet güzel, taze. İşte şimdi nasip olursa şu bitkisel yemden de balıklara vermiş olacağım. Bu da internette Spirulina Forte Pool diye geçiyor.
Evet, şu an için 3 adet, 3 çeşit yem kullanmış bulunuyorum. Bunların dışında akvaristlerin tavsiye ettikleri birkaç tane daha yem var. Onları da almaya çalışacağım. Evet, şimdi balıklarımıza şuradan bir tutam alalım. Şöyle ufak bir tutam. Bir dakika. Evet. Şöyle balıklarımıza bir atalım. Evet. Balıklar maşallah sanki savaşıyorlar. Evet. Evet, gayet iştahla bu yemleri yiyorlar. Bu yemin adı Spirulina Forte Pul diye geçiyor. Evet, ciklet balıkları da bu yemi seviyorlar. Onlar da yiyorlar. Tabii ben bu konuda çok bilgi sahibi değilim. Ama ciklet balıkları ile Duboisi masvalar yani şu an için anlaşıyorlar. Herhangi bir saldırganlık göstermiyorlar. En azından gördüğüm kadarıyla, yani hiç denk gelmedim. 3-4 gündür bu Dubai masvaları aldım. Ciklet balıkları, hatta Duboisi masvalar ciklet balıklarını hiç takmıyorlar. Yani akvaryum tankında ciklet balıkları var mı yok mu? Duboisi masvalar hiç takmıyor ciklet balıklarını. Ufak olduklarından mı kaynaklanıyor bilemiyorum. Ama şu an için aralarında herhangi bir çatışma söz konusu değil. Evet. Maşallah balıklarımız yemi bitirmiş bulunuyorlar. Bayağı iştahla yemiyorlar. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.